Hazır mıyız? Tamam. <laughs> Diye bir dakika. Benim dikkatimi dağıtıyor. Aa. <laughs> Tamam, hazır.
Prikşın fışkın.
<laughs> Prikşın'a da uydu ha.
Evet.
Çok tatlısın. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Fena değilim.
Biz evden çıkmayan giller.
Aynen öyle.
Bize yaradı pandemi, onu konuşuyorduk da biraz önce.
<laughs>
Biz evden <laughs> çıkmayan giller örgümüz ve kitaplarımızla diye. Nasıl geçiyor?
Vallahi fena değil. Yani bir başta bir eyvahlar olsun dediğim zamanlar oldu. Yani hala yaptığım iş nedeniyle zorlanıyorum ama yine de o durma halini lehime çevirmek için elimden geleni yaptım. Baktım hani sonu yok.
Bir de sen şarkıyı çıkardın. Daha böyle aman.
Aynen. Taze taze dönsün talihim dedim.
Kim dedin?
Bir döndü ki.
Ama ne dilediğimize bir dikkat edelim ya.
<laughs> Bir döndü. Aynen öyle. Aynen öyle. Yapacak bir şey yok hayat.
Şundan avantaj olabilir mi? Şimdi herkes eve kapandı. Zaten herkes ne var ne yok böyle yeni ne çıkmış diye takipte. O yüzden mesela haberdar etmek daha kolay oldu mu?
Hı hı. Oldu tabii.
Ha.
Yani dinlenme e, durumundan son derece memnunum. Hani bu süreyi üretip dinleyiciyi hani bolca beslemek aslında faydalı. Ama tabii hani insanın ruh hali o kadar gelgitli ki o disiplini tutturmak ve tabii hani beraberinde de e, ne olacağız biz durumun olduğu için. İşte hani bir ileri iki geri bir şeyler oluyor. Biz ne kadar plan program yaparsak yapalım hayat aynen öyle, canı nasıl istiyorsa öyle takılıyor.
Yine John Lennon'ın dediğine geliyoruz yani. <laughs>
O yüzden hani her şart altında, hani kriz anında bile akıl sağlığını, beden sağlığını insanın e, koruması önemli. Ben de işte o hayat tecrübemi bu şekilde kullanmaya <laughs> karar verip delirmeden <laughs> bugünlere gel. Belki de tamamen delirdim, bilmiyorum.
Belki deliyiz, haberimiz yok.
<laughs>
Ya da haberimiz var, akıllıymışız gibi yapıyoruz. Bilmiyoruz, oralar karışık.
Zor ya, zor.
Ben senin sesini çok seviyorum.
<gasps> Çok teşekkür ederim.
Ben Özge'nin sesini çok seviyorum. Böyle dinlemelere doyamadığım, böyle böyle kadife sesli diyorlar ama bu tanım doğru mu? Böyle somut şeyleri soyut şeylerle anlatmak çok zor ama gerçekten sesinin rengine de bayılıyorum, sana da bayılıyorum.
Allah, ben de sana Janset.
Bayılıyorum ulan. <laughs> Ben de vallahi.
Hastasıyım.
Oh! Yeni şarkılar çıktı mı bu arada?
Onun ha e, üretim anlamında mı?
Ha ha.
Evet, fena değil. Memnunum. Hani birazcık daha tempoyu arttıracağım. Yeni şeyler de paylaşmayı planlıyorum çok geciktirmeden.
Sen yazıyorsun da.
Vallahi elimden geleni yapıyorum.
Şiir mi?
E, yani beste de beste de yapıyorum.
Hikaye mi? Evet.
Şarkı sözü yazıyorum. Yani düz yazı olarak çok fazla yok.
Peki düz yazı olarak var mı? Hmm.
Yani şarkı sözü yazmadan önce bazen hani böyle bir takım hikayeler yazıp ondan sonra onu şarkıya çevirdiğim oldu. Ama hani hep hedefim finalde şarkıya ulaşmak. Hani o yüzden hani kimseye okutmadım, etmedim. Onlar böyle evin gizli yerlerinde duruyor falan. Ben bile bazen yabancılaşıyorum.
Günlük.
Yıllar geçtikten sonra bak, aa, bunu ben mi yazmışım dediğin şeyler oluyor mu?
Oluyor, oluyor, oluyor.
Aa, tatlı.
Fena halde oluyor.
Peki alaka bir şey soracağım. Banyoda şarkı söylüyor musun?
Vallahi <laughs> çok söylerdim.
<laughs> Ha, banyoda güzel çınlıyor ya.
Ee, yani lise zamanlarında çok söylerdim.
Ha, değil mi?
Ee, ama şimdi pek değil.
Profesyonel olana kadar diyorsun.
Pek çok ses geçiriyor oturduğumuz bina. <laughs> Ama şöyle bir hikayem var. Yıllar önce üniversite zamanında kaldığım evde anladığım kadarıyla çok söylüyormuşum. Sonra bir şekilde bir üst kat komşu geldi böyle apartmanla ilgili. Birkaç kişi paylaşıyorduk evi. Ya bir şey soracağım dedi. Biz dedi yukarıdan ailecek dedi bir ses duyuyoruz dedi e, banyodan. Siz mi söylüyorsunuz? Evet ben söylüyorum. O zaman da daha başlamamıştım profesyonel olarak bir yerde sahneye çıkmaya falan. Hani ilk reaksiyonu banyodan aldım diyebiliriz aslında.
Eh bak, aa, ne güzel yerden sormuşum.
Evet, evet, evet.
Ve şey dediler değil mi? Ya biraz daha söyler misiniz?
Ay ben de rahatsız oluyorsunuzdur diye hep ortada. Yok tamamlarsanız çok iyi olur <laughs> demişlerdi.
Ha, şarkıyı yarım bırakıyor bir de bak. Ben de seviyorum komşulardan öyle piyano sesi, müzik sesi, kahkaha falan geldiği zaman.
Değil mi?
Hani kavga dövüş olduğu zaman o gürültü demek de.
Evet.
Ay çok gürültü yapıyor. Eğleniyorlar. Eğlenmek gürültü değil ki.
Yani ama işte hani insanın iyi günü oluyor, kötü günü oluyor.
Tabii.
Hani kavga dövüş de tolere etmek lazım.
Ay senin sesin her dem iyi gelir be bebeğim ya. Aman ne şanslıymış komşular.
Ay iyi ki gelmişim ben. <laughs>
Vallahi ne şanslıymış komşular. Şimdi oyunumuza geçiyoruz. Hazır mısın?
Geçelim. Hazırım.
Şimdi önce sana beş tane soru çekeceksin ama beşini birden çekme tabii ki.
Sonra beş tane. Tamam, tek tek.
Sırayla çek, oradan bize yolla bakalım cevapları. Ben oturduğum yerden program yapıyorum.
Soruyu da kendim okuyacağım.
Her şeyi sana yaptırıyorum.
Cevabı da kendim vereceğim.
Ne o program yapıyorum.
Geldim. Efendim, dergiden ilişki testi çözdün mü?
<laughs>
<laughs> Çözdüm.
Kız on yedisimizde aldığımız kozmopolitanlarda çözdüğümüz.
Tabii canım şimdi. Aynen çözdüm, çözdüm. Ama hani o çözerken de hep stratejik cevaplar vermeye çalıştım. Kafamı tutamadığım için ben şimdi böyle cevap verirsem bunun sonucu öyle çıkabilir. Ama benlik değil yani ama çözdüm.
Hala yapıyoruz mu acaba röportajlara mesela cevap verirken? Yani gerçekten söylemek istediğimiz şeylerimizi söylüyoruz yoksa okuyacakları düşünüp mü cevaplıyoruz?
Yani ortamına bağlı. Vallahi bu saatten sonra ben artık gerçekten söylemek istediğim ne varsa onu söylemeye çalışıyorum ama e, hani kariyerimin başında çok geriliyordum, heyecanlanıyordum ve e, kontrol etmeye çalışıyordum anlatmak istediklerim. İşte böyle yaş ilerledikçe bir rahatlama geliyor insana.
Bir umursamıyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
Ta ileride neler olacağız kim bilir.
İşte kendine daha çok yaklaştıkça e, o özgürlük duygusu geliyor herhalde. Bak hala çok ciddiyim.
Bak çok tatlı ama çok tatlı anlatıyorsun.
<laughs> O zaman ikinciye geçiyorum.
Hadi çök bakayım o zaman öbürde.
O zaman ikinciye geçtim. Ay.
Psikoloğa gidiyor musun? Şu an hayır ama e, epeyce gitmişliğim var. E, faydasını gördüm.
Faydasını gördün mü? Yaşa.
Ama istemek lazım. Hani zoraki yapılacak bir şey değil. Kişisel çabanın da çok etkili olduğunu düşünüyorum. Hani ne kadar çok gitse de insan eğer kafada bazı şeyleri değiştirme cesaretini gösteremiyorsa bir yere varılmıyor.
Hmm. E çünkü kendini açıyorsun. O biraz böyle bile isteyerek gitmen gereken bir durum herhalde. Eğer ekstra bir durum yoksa ya.
Yani açıyoruz da neyin ne olduğunu kendimiz de aslında bilmiyoruz. Bu hayat enteresan. Ben böyleyim, ben şöyleyim e, gibi tanımlarla geçiyor ilk gençlik yılları. Artık hani onlardan uzaklaşmaya çalışıyorum. Hani o gittiğim seanslar ona yaradı diyebilirim.
Ha güzel. Ya bir şey soracağım bir de, bu bende çok oluyor, sende de oluyor mu?
Sor.
Eski röportajları okudum. Ay ne çok biliyormuşsun. Ay ne bu da böyle bilmiş bilmiş cevaplar diye.
Tabii canım, kesinlikle. Ee, kendi bu kontrol takıntımla ilgili bu psikoloğa bir şey bağlayabilirim. İlk e, gitmeye karar verdiğim zaman e, bayağı önden hazırlık yaptım ben. Şimdi e, şu dönemi anlatacağım. O bittikten sonra öyle oldu. <laughs> Bayağı hani senaryo çalışır gibi.
E.
Anlattım, anlattım, anlattım. Dedim ki bitti. E, şimdi başlıyoruz <laughs> dedi doktor. Zaten sıkıntı zaten bu dedi.
Ha.
İşte. Geçtim üçe.
<laughs> Geç bakalım. Bereği ya.
Bir ay bak kazık geldi. Bir film karakteri olsan hangisi olurdu? Ay vallahi zor hakikaten. <laughs> Dur, çantam nerede benim?
Birden, birden sorunca değil mi? Dur, şeyimiz var ya, aramız var.
Film, film şeridi gibi geçti gözümün önünden. Ne olabilir, ne olabilir?
Bütün filmler geçiyor değil mi?
Ha, e, buldum.
Ha.
Grease. E,
Ha, bana bunlarla gel. Ay çok yakışır.
evet, Rizzo. Rizzo olmak isterdim.
Çok tatlısın. Oldun gitti kız.
Oldum mu ya?
Oldu. Oldu.
Üç etti.
Ha.
Beş değil mi? Dörtteyiz o zaman.
Hı.
<clears throat> Allah bu sefer uzun geldi. Hislerini dinler misin? Dinlemediğine pişman oldun mu? Ya da dinlediğine? Oho! <laughs> Dinlerim tabii. Dinlemediğime pişman olduğum çok oldu. Çünkü hani böyle bir adım atarken bir terslik var ama kesin bir, bir şey olacak sonrasında. Ama yok ya mantığımı kullanayım, bunu yapmalıyım dediğimde hani duygusal hayatımda da kariyerimde de çuvalladığım çok oldu.
O içerideki ses söylüyor değil mi?
Aa, evet evet.
Burada bir sen bir...
O yüzden hani çokça dinlemeye çalışıyorum artık.
Çek bakayım.
Sonuncu.
Haydi bakayım.
Ay, bunu aşağılardan çekeceğim. Neymiş neymiş? Hmm, sinirlendiğinde nasıl başa çıkarsın? Huu!
Woo!
Şimdi benim böyle <laughs> ol, benim bir deli damarım vardır ki ya biz böyle elektrikli bir aileden e, geliyorum ben.
Sen sinirleniyor musun ya? Gerçekten.
Fışkın yani. <laughs>
Fışkırırcasına.
E, o tabii hani ister istemez o aile aktarıyor insana onu. E, işte bütün bu soruları alt alta e, sıralarsak gerek kendi çabalarım, gerek gittiğim psikologlar sonucunda artık <laughs> mümkün, aynen öyle.
Yalnız bütün hepsi derli toplu çıkmamış bu soruların. Psikoloğa gidiyormuşsun.
Mümkün olduğu kadar e, asabımı bozmamaya çalışıyorum ama e, derin nefes almaya çalışıyorum.
Ne yapıyorsun mesela?
Hakikaten çok e, tepemin atması lazım kontrolümü kaybetmek için. Ama ondan sonra da çok uzun zaman alıyor kendimi toparlamak. Bayağı antrenman gibi uğraşıyorum. Hani basit bir konuysa ve önceden hani bir anda tavana çakıyorsa artık o kadar olmuyor. Valla oldu bu pandemi hikayesi ayyuka çıktığında evin içinde e, tabii yani ko- kolay iş değil o.
Soramadım soruyu, anladınız siz. Ha böyle aynı evde. Ha dur tabii. Değil.
Pikler arada bir oldu ama bir noktadan sonra çok saçma olduğuna fark edip. <laughs>
Bizim öyle Tarkan'la ilk pandemi dönemi. Böyle sürekli bir didişiyoruz falan. Dedim ki bu böyle gitmez. Ne yapacağız? Bütün pandemi birbirimizi mi yiyeceğiz ya?
Bir de işte bu ego meselesiyle de hani biraz hani ders çalışır gibi hani haklı olmak zorunda değilim kardeşim diyorum yani.
Şimdi bitirdik mevzuyu hiç. Bak bunu Sanemcim de çok söyler. Önemli olan haklı olmak değil.
Ay ne yapayım diyorum ya öf yani.
Evet abi. Haklı değil, mutlu çıkmak.
Çok doğru söylüyor. O yüzden zamanın kıymetini bilmeye çalışıyorum artık. Önceden har vurup harman savuruyordum. En çok kendimle ilgili eleştirdiğim şey oydu. Ee, şimdi hani her günün değerini bilmeye çalışıyorum. İşte becerebildiğim kadar tabii.
Yaşa be. Peki iyi gelmiyor mu şarkı söylemek?
Çok iyi geliyor, gelmez mi?
Sen niye sinirleniyorsun ya?
E söyleyemiyorum yedi aydır.
Evet. Ay doğru söyle.
<laughs>
Ondan tabii. Ondan bastı.
Ben tekrar banyo performanslarına başlayayım ya. <laughs> Eve gidince.
Aa, şu yedi, yedi ay bak boşu boşuna.
<laughs> Çok zorlandım. Yani başladığımdan bu yana hiç bu kadar uzun ara verdiğim olmamıştı.
Hatırlatmasam. Eminim.
Hakikaten o bir sürü şeyi dengelememe çok yardımcı oluyor. İşte kaybedince insan kıymetini anlıyor sahip olduklarının.
İşte belki o yüzden bu mücbir sebep bize bunu anlatıyor.
Evet.
Güzel.
Yalnız banyodan yayın da çok güzel olmaz mıymış ya kafanda şeyinle?
Vallahi.
Yapan yok yani bir yandan.
Banyodan yayın yapsana.
Evet.
Klozete oturup.
<laughs> Öyle değil ya.
Önüne de mikrofonu koy. Ay öğrenemedik biz, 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 biz.
Jenerasyon yüzünden yaşlı kaldık hemşire ondan ya ona mı yetişeceğim buna mı yetişeceğim?
İşte çok hızlı her şey. Onu, onu da indirmen lazım, bunu da bindirmen lazım. Anlayan jenerasyona kakalamak lazım.
Yani
Ben beni anla Mustafa'ya kakalıyorum, oluyor bitiyor yani.
<laughs>
Çocuklar şununla ilgileniverin diyorum, yürüyorum yani.
ha yardım alıp değil mi? Doğru.
Anlamıyorum abi.
Doğru.
Her şeyden anlamayayım zaten ya.
Bir de rahatlık gerekiyor ya.
İstemiyorum.
Biz başka bir disiplinden geldiğimiz için ben hani heh, güne Günaydın.
Sabah uyandığım anda böyle ay Günaydın.
Yapamıyorum. Yani yapamıyorum.
Yapamıyorum. Ben de yapamıyorum. Utanıyorum. Hadi bana soru sorun falan. Bir kere yaptım soru cevap. Nasıl cevaplayacağımı şaşırdım.
Ay bir de onun orasına onu yapıştır, bunun burasına bunu yapıştır falan.
Bir de bana hani bana soru sorun ne ya? Neyse büyük konuşmayayım, yaparım yarın bir gün yine.
Ben bir tane post atana kadar yarım saat, ay imla hatası var mı? Ee, kelime T D K falan yakın gözlükle bu ne ya?
D'ler ayrıldı mı?
<laughs> Birinci etapı atlattım.
Şeyi bittik. Evet.